Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler serimizdeki bu videomuzda dünyanın en kötü sekiz mesleğini sizler için derledim. Dünyanın en zor meslekleri hakkında bilgi edinin. Kanalizasyon temizleyicisinden safari maymun gözetmenine kadar ilginç ve zorlu işlerin detaylarını bu videoda bulacaksınız. Başlığın kinayeli olduğunu belirtmek zorumuza gidiyor ama maalesef anlamayanlar olabiliyor. İşte sizler için derlediğim dünyanın en zor meslekleri. Haydi videoya geçelim. Kanalizasyon temizleyicisi. Metropol şehirler büyüleyici mimarileri ile dikkat çeker. Ancak bu şehirlerin altyapısını düşündüğünüzde kanalizasyon temizleyicilerinin karşılaştığı zorlukları anlayabilirsiniz. Bu işte çalışanlar insan ve hayvan atıklarıyla dolu çukurları temizlerken mikroplu ortamda kötü kokularla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Koku denetleyicileri. Parfüm firmaları ürettikleri kokuların kalıcılığını test etmek için koku denetleyicilerine ihtiyaç duyarlar. Bu kişiler gün boyu yüzlerce farklı kokuyu test ederek ürünün etkinliğini ve kalıcılığını değerlendirirler. Koltuk altı gibi bölgelerde yapılan bu testler koku hassasiyeti olanlar için oldukça zor bir görevdir. Olay yeri inceleme. Olay yeri inceleme ekipleri cinayet gibi vakalarda olay yerine giderek delil toplar. Ceset incelemeleri, kan ve parmak izlerini araştırmak gibi görevler üstlenirler. Bu işin psikolojik olarak zorlayıcı olabileceği, çalışanların kişisel yaşantısına etki edebileceği belirtilmiştir. Gassal, ölü yıkayıcıları. Gassallık çoğu insanın cesaret edemeyeceği bir meslektir. Her gün ölü bedenleri yıkayıp temizleyerek kefenleyen gassallar, gasilhanede uzun saatler geçirir. Kalp krizi gibi doğal ölümler kolayca yıkansa da yanarak ölen kişilerin yıkanması oldukça zorlu olabilir. Ahmet Kural'ın oynadığı Gassal dizisinde de bu olaylar birçok kez anlatılmıştır. Hayvan mastürbasyoncusu. Bu meslek hayvan spermi toplayarak araştırmacılara yardımcı olan kişilerden oluşur. Bu işlem için hayvanlar önceden eğitilir ve prosedürler uygulanır. Genellikle domuzlar erken yaşta bu sürece alıştırıldıkları için işlem esnasında zorluk çıkarmazlar. Taşınabilir tuvalet temizleyicisi. Taşınabilir tuvaletlerin temizlenmesi boyutları büyüdükçe zorlaşır. Temizleyiciler tuvaletleri vakumlu sopalar veya tanklar kullanarak temizler ve gerekli hijyen malzemelerini yerleştirirler. Bir temizlik görevlisi günde on ile altmış arasında tuvalet temizleyebilir.
Yoldaki ölü hayvanları toplayıcı. Bu iş adından da anlaşılacağı üzere trafik kazalarında yolda ölen hayvanların toplanmasını içerir. Her ne kadar işin tanımı basit görünse de zorlukları ve olumsuz yönleri çok vardır. Safari'de maymun gözetmeni. Safari turlarında maymunların kontrol altında tutulması için gözetmenler görevlendirilir. Ziyaretçilerin arabalarına tırmanarak kaçmaya çalışan maymunların kontrolünü sağlamak bu mesleğin en zorlu yanıdır. Şimdi videomuzun bonus kısmına geçelim. Dünyanın en tehlikeli mesleklerini de sizler için derledim. Dünya sayısız meslek dalına ev sahipliği yapmaktadır. Kimi meslekler günlük rutinlerle birlikte gelirken, kimi meslekler ise büyük bir risk ve tehlike içerir. Dünyanın en tehlikeli meslekleri olarak adlandırılan bu meslekler cesaret, özveri ve olağanüstü beceriler gerektirir. Bu mesleklerde çalışanlar her gün karşılaştıkları tehlikelerle mücadele ederken hayatlarını riske atarlar. Acil durumlar, yüksekten düşmeler, patlamalar, yangınlar ve diğer doğal afetler bu mesleklerin günlük gerçekleridir. Bu videomuzda dünyanın en tehlikeli mesleklerine bir göz atacak ve bu cesur çalışanların hayatlarını nasıl riske attıklarını keşfedeceğiz. Kamyon şoförlüğü. Kamyon şoförlüğü dünyanın en tehlikeli mesleklerinden biri olarak kabul edilmektedir. Bu mesleği icra edenler uzun saatler boyunca yollarda seyahat ederken bir dizi potansiyel tehlikeyle karşı karşıya kalır. Kamyon şoförleri zorlu hava koşullarıyla mücadele etmek, yorgunluk ve uykusuzlukla başa çıkmak, trafik kazalarını önlemek ve düşük görüş koşullarında sürüş yapmak gibi birçok zorluğu aşmak zorundadır. Kamyonlar genellikle ağır yük taşıdığından şoförler aşırı yüksekliklerden, sıkışık trafik alanlarından ve dar geçitlerden geçerken çok dikkatli olmak zorundadır. Ayrıca tehlikeli maddeleri taşıyan kamyon şoförleri patlama veya yangın riskiyle karşı karşıya kalırlar. Bu nedenle bu mesleği icra edenlerin dikkatli olmaları, güvenlik kurallarına tam olarak uymaları ve gerektiğinde acil durumlarla başa çıkabilecek bilgi ve becerilere sahip olmaları önemlidir. Çatı tamircileri. Çatı tamircileri dünyanın en tehlikeli mesleklerinden birini icra eden cesur işçilerdir. Bu mesleği yapanlar yüksekten düşme, elektrik çarpması, malzemelerin düşmesi gibi bir dizi riskle karşı karşıya kalırlar. Çatı tamircileri binaların çatılarında çalışarak bakım, onarım ve yenileme işlemlerini gerçekleştirirken güvenliklerini sağlamak için birçok önlem almaları gerekir. Yükseklik çatı tamircileri için en büyük tehditlerden biridir. Çatılarda çalışırken dengeyi sağlamak ve düşmeleri önlemek için dikkatli olmak zorundadırlar. İşlerini güvenli bir şekilde yapmak için emniyet ekipmanlarını doğru şekilde kullanmaları, tutunma noktaları ve düşme önleme sistemleriyle donatılmış olmaları önemlidir. Ancak tüm bu önlemlere rağmen hatalar veya ekipman arızaları sonucunda düşme riski her zaman mevcuttur.
Çiftlik çalışanları. Büyük hayvanlarla çalışmak, çiftlik çalışanları için önemli bir tehlikedir. Özellikle büyükbaş hayvanlar ani hareketler yapabilir veya saldırganlık gösterebilir. Bu nedenle çiftlik çalışanların hayvan davranışlarını anlamaları, doğru eğitimli olmaları ve hayvanların güvenli bir şekilde kontrol altında tutulmasını sağlamaları gerekir. Kazaların önlenmesi için koruyucu ekipmanların kullanılması da önemlidir. Çiftliklerde kullanılan tarım ilaçları ve kimyasallar, çiftlik çalışanlarının maruz kalabileceği bir başka tehlikedir. Bu maddelerin doğru bir şekilde depolanması, kullanılması ve atılması önemlidir. Zehirli kimyasallara maruz kalmak, çiftlik çalışanlarının sağlığını olumsuz etkileyebilir ve ciddi hastalıklara neden olabilir. Bu nedenle uygun kişisel koruyucu ekipmanların kullanılması ve güvenlik prosedürlerine tam olarak uyulması gerekmektedir. Elektrik hattı çalışanları. Elektrik çarpması, elektrik hattı çalışanları için en büyük tehditlerden biridir. Yüksek gerilimli hatlarda çalışırken herhangi bir temas elektrik çarpması neden olabilir ve ciddi yaralanmalara ve hatta ölüme yol açabilir. Bu nedenle elektrik hattı çalışanlarının elektrik güvenliği konusunda eğitimli olmaları, doğru koruyucu ekipmanları kullanmaları ve güvenlik prosedürlerine sıkı bir şekilde uymaları gerekir. Yüksekten düşme riski de elektrik hattı çalışanlarının karşılaştığı önemli bir tehlikedir. Çoğu zaman elektrik hatlarında çalışma yükseklik gerektirir ve bu da düşme riskini arttırır. İyi tutunma noktaları, düşme önleme ekipmanları ve güvenlik kemerleri gibi koruyucu önlemler almaları önemlidir. Ayrıca işçilerin güvenli çalışma platformlarına erişimi ve güvenlik merdivenlerini kullanması gerekmektedir. Çöpçüler. Çöpçüler atık toplarken ve taşırken fiziksel yaralanma riskiyle karşı karşıyadır. Ağır yükleri kaldırma, keskin veya kırık eşyalarla temas etme ve sıkışma riski gibi tehlikelerle karşılaşırlar. Bu nedenle çöpçülerin ergonomik olarak doğru tekniklerle çalışmaları, uygun yük kaldırma ekipmanlarını kullanmaları ve koruyucu eldiven, kask gibi kişisel koruyucu ekipmanlarını takmaları önemlidir. Enfeksiyon riski çöpçülerin karşılaştığı bir diğer tehlikedir. Atıkların içinde patojenler, mikroplar ve diğer hastalık kaynakları olabilir. Bu nedenle çöpçülerin hijyenik önlemleri takip etmeleri, uygun el yıkama prosedürlerini uygulamaları ve gerektiğinde koruyucu maske veya eldiven gibi ekipmanları kullanmaları çok önemlidir. Bu şekilde enfeksiyon riski en aza indirilebilir. Demir çelik işçileri. Demir çelik işçileri dünyanın en tehlikeli mesleklerinden birini icra eden özverili ve becerikli çalışanlardır. Bu meslekte çalışanlar demir çelik fabrikalarında üretim, döküm ve işleme gibi süreçleri gerçekleştirirken çeşitli risklerle karşı karşıya kalırlar.
Demir çelik işçilerinin güvenlik riskleri arasında yüksek sıcaklık, ağır yüklerle çalışma, kimyasal maruziyet ve kazalar yer alır. Yüksek sıcaklık, demir çelik işçileri için en büyük tehditlerden biridir. Fabrika ortamında erimiş metalin ve ateşin bulunması, işçilerin ciddi yanıklara maruz kalabileceği anlamına gelir. Ayrıca yüksek sıcaklık, işçilerin vücut ısısını arttırarak sıcak çarpması gibi sağlık sorunlarına yol açar. Bu nedenle demir çelik işçileri uygun termal koruyucu kıyafetler giymeli, sıcaklık düzenlenmesi için uygun havalandırmaya sahip olmalı ve düzenli molalar almalıdır. Keresteciler. Ağaç düşmesi keresteciler için en büyük tehditlerden biridir. Ağaçlar büyük boyutlara sahip olabilir ve kontrolsüz bir şekilde düştüğünde işçilere ciddi yaralanmalara neden olabilir. Bu nedenle kerestecilerin ağaçların nasıl kesileceği konusunda uzmanlaşmış olmaları, doğru teknikleri kullanmaları ve güvenlik ekipmanlarını kullanmaları önemlidir. Ayrıca işçilerin çevresel faktörleri dikkate almaları ve güvenli bir çalışma alanı oluşturmaları gerekir. Kesici aletlerin kullanımı da kerestecilerin karşılaştığı bir tehlikedir. Testere, baltalar ve diğer kesici aletler işçilerin ellerini, kollarını veya diğer vücut bölgelerini kesme veya yaralama potansiyeline sahiptirler. Bu nedenle kerestecilerin bu aletleri nasıl doğru şekilde kullanacağına dair eğitim almaları, kesici aletlerin bakımını düzenli olarak yapmaları ve kişisel koruyucu ekipmanları kullanmaları oldukça önemlidir. İtfaiyeci. İtfaiyeciler dünyanın en tehlikeli mesleklerinden birini icra eden kahraman ve özverili çalışanlardır. Bu meslekte çalışanlar yangın söndürme, kurtarma operasyonları ve acil durum müdahaleleri gibi görevleri yerine getirirken büyük risklerle karşı karşıya kalırlar. İtfaiyecilerin güvenlik riskleri arasında alevlerle mücadele, yapı çökmesi, zehirli gazlar ve fiziksel yaralanmalar yer alır. Alevlerle mücadele, itfaiyecilerin en önemli ve tehlikeli görevlerinden biridir. Yangınlar hızlı bir şekilde yayılabildiği için itfaiyeciler zamanla yarışır. Yoğun ısı, duman, patlayıcı maddeler ve çöken yapılar gibi unsurlar itfaiyecilerin sağlığını ve güvenliğini tehdit eder. İtfaiyecilerin özel eğitimden geçmeleri, yangın söndürme tekniklerini bilmeleri, uygun koruyucu giysileri giymeleri ve nefes alma ekipmanını doğru şekilde kullanmaları hayati bir öneme sahiptir. Özel koruma. Saldırılar özel koruma görevlilerinin en büyük tehditlerinden biridir. Koruma altındaki kişilere veya gruplara yönelik potansiyel saldırılar görevlilerin sürekli tetikte olmalarını gerektirir. Özel koruma görevlileri tehlikeli durumları önceden tahmin ederek riskleri azaltmak için proaktif önlemler almalı ve sürekli olarak güvenlik durumunu değerlendirmelidir.
Silahlı çatışmalar da özel koruma görevlilerinin karşılaşabileceği bir tehlikedir. Koruma görevlileri yüksek riskli bölgelerde veya düşmanca ortamlarda çalışırken silahlı saldırı veya terör saldırısı riskiyle karşı karşıya kalabilirler. Bu nedenle özel koruma görevlileri silah kullanımı konusunda uzmanlaşmalı, kriz yönetimi ve tehlikeli durumlara müdahale konusunda eğitimli olmalı ve düzenli olarak güncel bir güvenlik bilinciyle donatılmalıdır. Arama kurtarma. Yapı çökmesi, arama ve kurtarma ekiplerinin karşılaşabileceği ciddi bir risktir. Deprem, patlama veya diğer acil durumlar sonucunda binalar çökebilir ve görevlilerin üzerine tehlikeli bir şekilde yıkılabilir. Bu nedenle arama ve kurtarma ekipleri enkaz altında çalışırken sürekli olarak güvenliği değerlendirmeli, yapıların durumunu analiz etmeli ve koruyucu ekipmanları kullanarak kendilerini korumalıdır. Doğal afetlerin oluşturduğu tehlikeler arama ve kurtarma görevlilerinin karşılaşabileceği diğer bir risktir. Sel, toprak kayması, hortum veya tsunami gibi doğal afetler sırasında ekipler zorlu ve tehlikeli ortamlarda çalışmak zorunda kalır. Su altında çalışma, hızlı akıntılar, çamur kaymaları ve gaz sızıntıları gibi risklerle karşı karşıya kalmak mümkündür. Arama ve kurtarma görevlilerinin su ve hava koşullarını dikkatlice izlemesi, doğru ekipmanı kullanması ve güvenlik protokollerine uyması önemlidir. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.